Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere video çekmek istedim. İşten geldim şu an. Ne bu enerjiklik diyebilirsiniz ama çok mutluyum. İftara gideceğiz bu akşam. Başlıktan zaten görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Bir saat var iftara. O arada biraz işlerim var. Onları hallederim. Önce köpeklerin maması gelmiş dün. Onu halledemedim. Dün yağmur yağıyordu sanırım. Bugün hava güzel. Dışarıda da bayağı 10 tane falan köpek gördüm. Babaannem mama dökmüş ama yine de ben mama dökeceğim şimdi. Geçen aldığım mama vardı ya döktüğüm. Onu beğenmemişlerdi köpekler. Ondan yarım mama kaldı. Bu sefer de değişik bir mama aldım. Bakalım onu deneyeceğim. İlk aldığım mamayı beğendiler. Onda fiyatı artmış. Ben de indirimden alıyorum. Almışken iki paket alayım. Hem çok çok olsun diye. Şimdi o iki paketi birleştireceğim. Yarım olan eski mamayla şimdiki yeni aldığım mamayı birleştireyim. Biraz karıştırayım. Dışarı dökeyim. Hem de o da bitsin. Eski mamamız da bitsin. Ona uğraşacağım. Köpekler varken hem de yesinler. Kızlar uyuyorlar şimdi. İçerideler. Yani ben de hem ses yapmak istemedim. Kargolarım gelmiş. Onlara bakarız ama kızlar uyandıktan sonra bakarız. Şu mama işini bir halledelim. İftara gideceğiz işte birazdan. Babam belediyede çalışıyor biliyorsunuz. Belediye davet veriyor. Her sene verir genelde Ramazanlıkta davet yapıyorlar işte. İftar. Babam kendi gidecekmiş ama ben de işte yemek ne yapsak falan filan derken Feyza bizde ya biliyorsunuz normalde kendi evinde. Bir haftadır falan sınavları varmış. Sınava işte bilgisayar lazım. Burada yani. Bizde de bilgisayar olunca Feyza dedi işte babam iş yerine daveti çağırmışlar. Biz de gidelim mi falan. Ben de babam da öyle şeye pek hani bizi götürmez, göndermez de. İşte gönlü olmuş. Hadi beraber gidelim diye. Yemek stresi de yok. Ne yapacağım düşüncesi de yok yani. Gerçi yemek vardı evde ama Feyza yine köfte mi çıkarsan falan dedi. Ay dur kolum ağrıdı şöyle konuşacağım. Feyza dedi ki acaba et çıkarsam da köfte falan mı yapsak diye. Öyle olunca işte babamın da iftara gideceğiz. Öyle yani bakalım hadi dur. Şimdi mamaları hazırlayalım. Ay yüzüm de çok kaşınıyor ya. Oradaki malzemeler yüzümü çok kaşındırıyor. Elimi yüzüme götürmek istemiyorum ama ellerim bayağı pis. Yıkıyorum yıkıyorum geçmiyor. Neyse yarın da şeyin iftarı var. İş yeri davet yapacak. İftar daveti. Oraya gideceğiz işte. Neyse. Şu mamaları halledelim artık. Evet arkadaşlar şöyle iki çuval gelmiş. 15 kiloluk. Şu bir ayrı. Şu bir ayrı. Bir de şurada yemedikleri var. Köpeklerin yarım kalan çuval. Hemen bu üçünü birleştireceğiz. Üçünü değil hatta şu yarımı açayım. Şu tümü açayım. Şu yarımla birleştireyim ikisini. Biraz karıştırayım. Dışarı dökeyim köpeklere. Bayağı köpek var. Çağırırız. Bu da hem bitmiş olur. Şunu yukarı götüreyim. Bunlar bittikten sonra şey yaparım. Açarım onu tekrar. Babaannem diyor kötü kokuyor götür falan. O yüzden götüreceğim. Yukarıda dursun açılmamış. Evet arkadaşlar şöyle açalım mamayı.
Gerçekten de kadının dediği kadar var. Burası bayağı kalabalıklaşmış. Şu mamayı açayım. Çuvalı kesmek zorundayım maalesef. Zaten kullanılmıyor. Kötü pis çuval. Mamanın ağzı açık. Şaka mı? Aldığım mamanın ağzı açık gelmiş. Oha, şaka gibi. Şimdi ben Trendyol'dan bu satıcıya kötü yorum yazmazsam. Aa, şaka gibi. Ay çok kötü kokuyor. Tarihi geçti bakın, ağzı açık mamanın. Şaka gibi ya. Bizimkiler paket açacak hali yok ya. Aa, mamanın ağzı açık babacığım kokuyor dedi de. Pis insanlar ya. Sinir oluyorum böyle şey. Hile yapıp ne geçiyor eline yani. Ne oldu şimdi? Benim mamanın üstünden aldın. Sinir oldum şimdi ya. Şuna çuvala biraz dökelim de ikisini bir karıştıralım. Biraz da eski mamadan dökelim. Sonra dışarı köpekleri götüreceğim. Tamam. Ay, <coughs> ay avurmuş olunca çok kötü kokuyor ya.
Biraz daha dökelim. Evet arkadaşlar, mamayı şöyle doldurdum. Şimdi götüreyim bunu, bir dışarı dökeyim. Ay, ağacı göstermeden geçemeyeceğim, komşunun ağacı. Nasıl güzel. Yağmur mu yağıyor? Yağmur çiseliyor sanki. Çiçeğe bakınsanıza nasıl güzel açmamış mı? Evet, mamayı döktüm. Ay, dışarısı da buz gibi he. Çok soğuk. Babaannem diyordu da mama çok kötü kokuyor diye. Gerçekten de mama kötü kokuyormuş ya. Midem bulandı valla. İçine şu kovaya atayım. Baya kötü kokuyormuş, midem bulandı. Mama açık geldi dedim ya. Sonradan tahmin ettim. Büyük ihtimalle aşağısında da yırtık vardı. Delinmiş gibiydi yani aşağısı da. Şey olabilir. Neydi onun adı? Paldır küldür atıyorlarsa ondan olmuş olabilir. Şu çuvalı da yukarı koyayım. Şuraya koyacağım yani. Üşendim çöpe atmaya. Burada da çuval var da ikisini bir atarız. Bir de diğerinin çuvalı da var ya. Ya da onun içine biraz daha mama dökerim, dışarı götürürüm falan. Neyse içeri gideyim. Oy, yoruldum ya. Vallahi burayı da hep batırdık ama. Şu makasımızı da alalım. Evet arkadaşlar, kızlar uyandılar. Ben de o sırada arkadaşımla konuştum. Aramıştı. İşte olduğum için açamıyorum telefonları genelde. Telefon kullanmak yasak yani. Şimdi orada arkadaşımdan aldığım şeyleri göstereyim size. Avon'dan aldıklarım. Şöyle bir
Gelen çeklerini gösterdin mi?
yo. Şu bir vücut spreyi. Parfüm var. Bunun parfümü. Nerede arabası?
Tamam.
Şöyle bir Aliş hazırlanıyor. Daha yeni uyandı uykusundan, o yüzden. Ben de size aldığım şeyleri göstereyim dedim. Şöyle şu çok hoşuma gitti. Bir dudak yağı. Böyle bir şey. Feyza da sınava hazırlanıyor. Sınava girecek o da. Yine online bir sınav. Üçümüz yapacağız. <laughs> Hadi Feyza ben yapacağız sınav. Bu da şöyle bir göz kalemi. Böyle. Bayağı hoşuma gitti bu yalnız. Ama bunu makyaj yapıp da yapmak lazım tabi. Kendi başına çok şey oldu. Olmadı yani. Şöyle ucu şu şekilde.
Ali Fatma sana da atayım mı Ayşe attığım PDF'leri?
At da kopyamızı çekelim.
PDF'leri atmadın ki bana.
At da kopyamızı çekelim Feyza.
PDF değil de ders notları gruba atılanı attım.
Kopya çekeceğiz de.
Ben onlara bakmayacağım ki, internete yazacağım sadece.
Ha, internete yaz, ha, oradan da bak bulamadığında.
Öyle.
31 sayfa.
Sınavı da var ya nasıl aksi koymuşlar. Saat 7 ile 8 arasındaymış. İftarımız bizim 7.30 gibi filan. Şimdi öyle gideceğiz.
Nasıl serumlarım geldi.
Hazır olun da. Ha, gördüm. Aliş'in de bakımlar gelmiş. Sen de onları göster getir.
Nasıl, hangisini sürüyor?
Benim yüzüme aynı gelen, iyi gelen şeyler Aliş'e de aldık şuradan. Tonik. Göster.
Hangisini sürüyor?
Tonik dedim iyi bir. Şöyle bir tonik. Benim cildime bayağı iyi geldi. Aliş'e de aldık. Benim maaşı çekince Aliş'e harçlık verdim. Onlar da aldı. Şöyle bir, bu da böyle bir tonik. Ne toniği olduğunu sonra da gösteririz. Selenes. Bu zaten aşırı güzel. Güneş kremimiz. Benimki de bunun aynısı. İkili paket aldık. Aman el kremi. Aliş'in en hassas noktası el kremi. Göster. Dudak balmı.
El kremi mi?
El kremini göster. 80 liraya.
Büyüklüğü. <laughs>
Göster şöyle yan kapağını çevir de yok şöyle tersini.
Milimini gösterdim.
Elimini göster. Şu kapağını gösterince anlaşılır. Bak kocaman.
Hı.
Suratının yanına getireyim o zaman da anlaşılır. Kocaman krem. Ay, o arabası vallahi kolumu ağrıttı o krem seni getirirken. Öyle hazırız şimdi. Feyza da orada bilgisayar açmaya çalışıyor.
Ha yeter hadi.
<clears throat> Hadi attın bana PDF'i.
Gözü şeyle kaşlarına.
Attım. Benim telefonda açık.
Tamam hadi. Telefon sesini kıs bak. Feyza'yı da göstereyim şöyle arkadaşlar. Hazırlandı. Sınav yapalım. Şeye gideceğiz. İftara gideceğiz işte. Evet arkadaşlar, sınava girecekti Feyza. Herkes bir anda iftar vakti olduğu için erken girelim demiş büyük ihtimalle. Sistem çökmüş. Herkes gruba yazıyormuş. Biz de bekliyoruz işte. Babama söyledim geldim Feyza'nın sınav yapalım da iftara öyle gidelim diye. Babam da içeride yazık bekler öyle. Babaannem de hadi gidin bağırır içeriden. Geç kalacaksınız anca gidersiniz falan diye. Şimdi gideceğiz işte birazdan da sınav olmadı. İftar olmazsa erkenden yiyip gelelim. Sınava sonra girersin, olmaz mı? Giremezsen geçemez mi? Bu final mi?
Bir saat arasında girmen lazım. Vize. Finalin telafisi var, vizenin finali var.
Ha, vize sınavıymış, onu bilemedim o zaman. Neyse, sınav sisteme girmeyince giremedik yani, ne yapalım. Biz olmadı orada gireriz. İftara kadar.
O değil, sistem çöktü. Görevlilerin numarası yok mu diye. Bak herkes diyor siteye girilmiyor diye. Allah'ım inşallah iptal olur da biz de rahat rahat gideriz.
Feyza'nın yüzünü görün arkadaşlar.
Sistem çöktü.
Sistem çöktü ama neyse hadi bekliyoruz bakalım. Ben çıkıyoruz. Sınav olmadı maalesef. Sınavı koyduk. Biz gidiyoruz.
64. soruda.
Babaanneme diyorum biz gidiyoruz diye. Babam çekip durma öf diyor. Sevmez babam çekmeyi. Şöyle ayakkabımı giyeyim de düğün salonuna gidiyoruz. Düğün salonundaymış yemek.
Hadi gidelim baba. Ne oldu, niye yorgunsun?
10 dakikalık adam. Sınava gireceğiz ya orada da.
Geç kalmayız. Aa, dağlara bak, dağlara. Bak köpek mama yiyor.
Ama sen mamayı sen mi koydun?
Ben döktüm baba.
Bu içeriye sen mi koydun mamayı?
Ay bak hayvan yiyor yazık.
Mama dışarıdaydı. Babaannem dışarı koymuş.
Ha dışarıya babaannem koymuş canım kokuyor diye. Midesi bulanmış da.
Dördüncü soruda sınavdan atmışlar bazılarını. Allah'ın sevgili kulu muyuz bilmiyorum. <laughs>
Diyor, sınav olmadı maalesef.
Sistem çöktü.
Dağlar ne güzel görünüyor. Dağları göstermek istedim size. Aşırı güzel. Koyunlar var. Ladik görünüyor. Öyle. Geç kalacağız arkadaşlar.
Biraz hızlı gelirsen olmaz.
Biri de hemen tribe girmişler.
Sığ.
Seneye hallederiz artık dersi diyorlar.
Gidiyoruz, babam önde. Bakalım bizim genelde davetlerde düğün yemeği verirler ama
Üşümüyorum. Ben bacaklarım üşüyor.
bamya çorbası, pilav, üstü kavurma,
Ali bir pantolon çektirmiş iyi olmuş. Tam paçası.
Bana kıyafetle ilgili bir şey değil sinirim kalkıyor.
yoğurt çorbası filan öyle bir şeyler verirler. Ay sinir kakıyor, anlayın.
Dur anlat anlat. Aç ben anlatacağım. Ali çamaşırlar yıkıyor günlerdir. Benim çamaşırlarımı yıkamış.
Az yüksek.
Çamaşırlarımı yıkamış. Çamaşırım 3 gündür kuru.
Ya içeride nasıl durabilir ablacığım?
Sonra ben kurusun diye peteğe astım.
İçeriden almış dışarı koymuş. Bu da bana sinirlenir.
Petekler almış geri dışarıya asmış.
Çünkü dışarıda güneş vardı.
Kolonya gibi bir şey, böyle el kremini mi sürdün yeni?
Yo, farkında mısın?
Neyse kolum ağrıdı arkadaşlar. Kapatıyorum, gidince çekerim size. Nasıl güneş vuruyor karşıdan. Burnum dondu ya.
Çektim çektim de. Şöyle çektiğimden sonra bak hele.
Göstereyim size nasıl göründüğünü.
Hemen triplenişine. Akşam şey güneş de güzel vurur. Gel. Gel bir.
Yo, yalan o.
Gel. Yo güzel vuruyor.
İkinci güneş güzel oldu.
Feza suratına ablacık çıkıverdi.
İkinci vur işte. Fatma geç babamla.
Evet arkadaşlar biz geldik. İftar sofrasındayız. Bekliyoruz. Babam arkadaşların yanına gitti. Şu an telif bile yiyebilirim. Bunun arkasına kırpar kırpar artık müzik koyarım.
Video çekiyorum ama.
Evet arkadaşlar baba parmağını göster.
Ne olacak abi?
Kanıyor parmağına mühür bir şey basmışlar. Kapıya girmişler.
He, mavi boyası götürsene bana.
Fatoş diyor bu çıkar mı diyor.
Mavi boyayı.
Seçimde derler ya bak.
Şimdi çıktı mı?
Senin ağzını şey yapıyorlar diyor seçimde.
Gösterme işte.
Göstermiyor babam arkadaşlar. Bekliyoruz biz de.
Kendimi götüreceğim ben ya.
Kendini niye güldürecek? Bilmez. Arkadaşlar arkada ne ses olduğu için videoyu anca bu şekilde gösterebildim. Sofralar hazırlanmış. Babamla biz orada bir konuşuyoruz. Ben bir gideyim arkadaşlarıma bakayım falan diyor babam. Sofraları çekmiş Feyza işte. Öyle gösteriyoruz. Bizim Konya'nın düğün yemeği genelde yoğurt çorbası, bamya çorbası, pilav, salata. Yemekte bunlar vardı.
Gösteriyoruz işte sofrada neler olduğunu. Biz yemeğimizi yedik, çıktık.
Karavan gibi bir şey.
Babam bizi geçirecekti ama sonradan o
Belediyenin mi? Değil herhalde.
Rekabet diyor.
arkadaşlarıyla çay içmek istedi. Durun bir. Arkadaşlarıyla çay içmek istedi. Feyza da hadi git dedi. Ben de köpekten korkarım. Gel dedim illa bize.
Yalan yanlış anlatışında.
Zorladı gel gideceğiz eve.
Adamı zorla bizi eve götür diye kaldırdı da.
Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ha gördünüz mü onay?
Yok yok köpek gel. Halam gelin.
Gel şu yengenin oradan çıkalım.
Halam gelin oradaki şey köpek.
Hayır.
Ne halam gül orada değil.
Köşedeki o iki salak köpeğe kudurttu.
Dur şuradan gidelim. Köpek var işte bak dedim. Babama köpek var gel bizi geçir diye. Sonra şimdi de eve gidiyoruz. Babam orada kaldı. Öyle güneş de daha yeni battı.
Ayağım çamur oldu.
Aliş arkada kalma gel.
Ya buradayım Allah Allah sanki
Al işte
Aliş arkada.
böyle köpek var.
köpeği gördüm artistlik yapacağım diye hayvanın üstüne üstüne yürüyor. Hav dese kaçacak haberi yok.
Yok.
Neyse şuradan parkın oradan evimize gideriz.
Bana Fatma ablam olsa ben hangi köpeklerin arasından geliyorum?
Sen dershaneye gideceksin gibi.
Yok dersin.
Neyse eve gidince görüşürüz arkadaşlar. Bizimkiler diyor ki yok pilav alsaydık eve gelseydik. Yok şunu alsaydık eve gelseydik. Bunu alsaydık babaanneme getirseydik.
Ben demiyorum.
Feyza diyor yani daha çok. <laughs> Babama da kalsa meyve suyunu getirecek.
Paket soframıza gir diyor.
Babama da kalsa meyve suyunu falan getirecek. Ve geldik. Videomu burada kapatıyorum. Şu an yaptığımız bir şey yok yani.
Çay içeceğiz.
Çay mı koyacaksın?
Hı hı. Birazdan şunu halledeyim kalkacağım.
<clears throat> Neyse Feyza işini halletsin. Çay koysun. Çay içeriz. Ben de aile dizisini izliyorum. Onu izlerim büyük ihtimalle. Sonra sahurda devam ederiz videoma. Üzülüyorum ya, bugün atacağım videoda şey olmamış.
O sürmek ister misin?
Ne onun adı?
Sevmemiş mi?
Yetişmedi yani. Getir. Aliş'in balmına bakıyor da.
Bunu niye gösteriyorsun?
Aliş balmına bakıyor da. Getir. Ay uhu gibi hakikaten. Bunu da koku almıyor. Güzel mi?
Güzel bak.
Ha, güzel.
Benim cildim. Şurada güneş kremi.
Neyse videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çay içerken görüşürüz.
Şu.
Bilge Atılı var da.
Evet.
Onu sürekli takip ediyoruz Aliş'le. Çok seviyoruz ikimiz de. Çok güzel şeyler öneriyor yani. Ondan örnek aldık. Bütün cilt bakımlarımız onun söylediği şeyler yani. Hep kullandığı, denediği. İyi olana iyi, kötü olana kötü diyor gerçekten. Bu kremi de, güneş kremini de bayağı kullanmıştı. O övdüğü için aldık. Uygun olduğu için hem de. Neyse videomu burada kapatıyorum. Arkadaşlar Aliş kek yapmış. Şöyle bir kek. Dün yapmış bunu da. Yediniz mi, tadı güzel mi?
Ben yedim.
Kek bitti ki.
Şuraya. Ya bu kadar mı sadece? Oruçsunuz kız, kim yedi?
Bir paket daha işte dün yarısını bu yedi.
Çayımı getir babası.
Gece bir baktım kalkmış.
Çay içiyoruz arkadaşlar. Çekirdek içiyoruz.
Gece
Babam var. Feyza var.
bir baktım.
Baba ne var orada ıvır zıvırlardan?
Orada bir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Ha.
Hoşbeş var.
Hoş bey süründü kaldı ya.
Hoş beş bu yerim.
Çay şeker getirir misin?
Hallettim ben onu.
Yiyeceksin mi?
Gofret yiyor. Bir tane alayım mı?
Cips getireyim mi?
Ben bilmem. Kendin bileceksin. Bana ne soruyorsun?
Cips yiyeceğiniz mi?
Nerede?
Sana sormuyorum bile.
Ha yiyeceksin ha.
Bir tane mi aldın?
Aliş cipsi benden kıskandı takipçiler.
Bir tane alayım baba. Bir tane alayım.
Bir kız. Hı.
Şunu yiyeyim dur.
Ben yedim.
Bir daha işin kekinin tadına bakayım.
Ha Alena yiyin kızım.
Kek sevmem ben de.
Yok yemeyeceğim, yersen.
O yiyeceği zıkkım yesin.
Şurada soslu cips var. Fıstık cips.
Cips mips abur cubur dedin, Aliş'imin aklı uçuyor. Benden cips paketini sakladı.
Baba.
<laughs> Yüzüme yüzüme ne? <laughs> Utanıyor.
Feyza Aliş. Ben de çay içiyorum.
Yani
Arkadaşlar Feyza'da şunu gördüm, aldıydım. Benimki burada.
çok sürdü.
Feyza'nınki de şurada. Feyza'nınki de şurada. Hemen kendime sipariş verdim.
Hiç görmedin ha.
Bu migren taşıymış. Aliş bir aç hele.
Çekin.
Şöyle bir migren taşıymış bu. Böyle bir şey.
Mentollü.
Mentollü. Aliş'e sürdük az önce şöyle.
Yanıyorum.
Şuralarına sürdük, masaj yaptık. Ben kendime de sürdüm, Aliş'e de sürdüm. Bayağı iyi geldi yani.
İkiniz de aynı şeyi kullanmayın. Yüzünde sivilce var. Birbirine geçer.
Ya benim cildim temiz ya, ilk ben kendim kullandım.
O kullandı, sonra ben kullandım. İşte ben ona sipariş ederim.
Senin yüzüne düzelmiş. Onun yüzü bu sefer.
Aynen. Evet arkadaşlar, çok güzel bir haberim var size.
İyi misin ya? Evet.
Girdim şimdi hesabıma. Hesabımda şurada normalde 400 küsür para vardı. Yani şuradaki yazan 467 lira. O hesap şu an şu hesabıma geçmiş. Banka hesabıma geçmiş. Yani 31 lira kalmış bu aydan. Bu ay bitene kadar 200 lirayı tamamlarsam eğer bu para da hesabıma yatacak.
Benim işim var ya.
Evet arkadaşlar, biz sahurumuzu hazırlıyoruz. Ben hazırlamıyorum, hatta Ayşe hazırlıyor. Peynir koyuyor falan. Bugün kahvaltılıkta pek bir şey yok ama şükür buna da. Ben de karnım doysun, şurada yumurta haşlıyorum. Ayşe'nin yaptığı kekler. Böyle peynir koyuyor işte. Tost yapalım dedi. Ben de yok istemiyorum dedim. O da tamam diye duymuş. Sonra istemiyorum dedim. O da sinirlendi. Hemen tost makinesini geri götürdü filan. Mutfakta buz gibi. Ben de ısıtıcıyı getirdim şöyle. Burada ısınıyorum. Alice de sofra <laughs> hazırlıyor. Zaten hazırladı bile. Evet arkadaşlar, şu an rüzgar çok geliyor olabilir. Ama hazırlandım sabah. Sahurdan sonra biraz uyudum. Şimdi servis bekliyorum, servisin gelmesini. Hemen hazırlandım. Hıp hızlıca çıkıverdim. Ay.
Videomu bitirmeyi unuttuğum için sabah açıyorum <laughs> tekrar yani. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü videomu izleyenlerin %60'lık bir kısmı abone olmayanlar. Ben böyle video atıyorum. Tabii ki bugün bana birisi kötü yorum demeyeyim ama yorum atmış. Sürekli yemek videosu çekiyorsun, başka fikirler çekebilirsin. Ama benim hayatım bu yani. Yemek yapıyorum, işten geliyorum. Elimden geldiğince güzel şeyler çekmeye çalışıyorum. Farklı sıkıcı olan şeyleri zaten çekmiyorum. Sürekli yemek yaptığımı da gösterdiğimi de düşünmüyorum. Akşam yemeğine herkes yemek yapıyordur yani. Girin bakın. Yemek yapmayıp yatan, anası babası yanında olanlar yemek yapmıyordur. Ama ben yemek yaptığım için yemek gösteriyorum yani. Neyse, birazcık bu kafama takıldı. Sürekli yemek çekiyorsun falan. Ramazan bitsin, güzel planlarım var. Turlarla geziye gitmek istiyorum. Şimdi kendi paramı da kazanıyorum ya. Hep istiyordum yani. Turlara katılayım, gezeyim falan diye. Böyle şeyler de çekmek istiyorum yani. Aslında kendi yapmak istediğim, hayatımda hedeflerim olan şeyleri yapmak istediğim bir kanal bu. Aşağıdan kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.